Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle must, should, have to konusunu işleyeceğiz. Hemen should ve must ile başlayalım. Nedir bu should ve must? Should ve must arkadaşlar, biz Türkçe'de nasıl yapmalı, etmeli şeklinde bir tavsiye cümlesi kuruyorsak bunu da İngilizce'de should ve must sayesinde kuruyoruz. Peki ben should ve must ile olumlu cümlemi kurarken cümle yapısını nasıl kuruyorum ona bakalım. Öncelikle subject yani öznem, arkasından o anki duruma göre should'umu kullanacağım, must'ımı kullanacağım. Onu alıyorum. Arkasından ise should ve must'ın arkasından ise arkadaşlar verb bir yani fiilin birinci haline getirerek ben should ve must ile olumlu cümlemi ifade ediyorum. Peki hemen örneklerimize bakalım. Örneklerimizi belirli senaryolar eşliğinde işleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde must ve should arasındaki farkı daha iyi anlayacaksınız. Hemen başlıyoruz. You should go to the doctor. Ne demişiz? Türkçe'ye çevirmişiz. Doktora gitmelisin demişiz. Peki bu cümleyi ben must ile kurayım. You must go to the doctor. E bunda da doktora gitmelisin şeklinde çevirmişiz. Nedir arasındaki fark? Şöyle ki arkadaşlar, eğer ben cümlemi should ile kuruyorsam benim tavsiyemin sertlik derecesi daha düşük oluyor. Eğer ben tavsiye cümlemi must ile kuruyorsam benim tavsiyemin sertlik derecesi daha yüksek oluyor. Şimdi hemen cümleleri inceleyerek daha iyi anlayalım. Senaryomuzu kuralım. Eğer ben karşımdaki kişiye you should go to the doctor dersem, yani doktora gitmelisin dersem arkadaşlar, burada önemli bir şey olmadığını fakat doktora gitse daha iyi olacağını tavsiye etmişiz doktora gitmelisin diyerek. Peki ben you must go to the doctor dersem arkadaşlar ne anlıyorum? Yine doktora gitmelisin şeklinde ben bunu Türkçe'ye çeviriyorum. Fakat karşımdaki kişi bunu nasıl anlıyor? Burada önemli bir durum var ve doktora gitmelisin şeklinde ben tavsiye derecesi, sertlik derecesi yüksek olan bir tavsiye cümlesini karşımdaki kişiye söylemiş oluyorum. Peki bir diğer örnekten devam ediyoruz. You should study for the exam. Sınava çalışmalısın. Tamam. Hemen must ile kurduğum cümleme bakıyorum. You must study for the exam. Sınava çalışmalısın. Bakın yine aynı şekilde aynısını çeviriyoruz. Fakat ben bunu karşımdaki kişiye söylediğimde kişinin altında anladığı anlam değişiyor arkadaşlar. Peki ben karşımdaki kişiye you should study for the exam dediğim zaman karşımdaki kişi bunu nasıl anlıyor? Hmm, sınava çalışmalıymışım şeklinde normal bir tavsiye veriyor. Ama bir annenin oğluna tavsiye verdiğini düşünün. Ne yapar? Sınava kesinlikle çalışmasın şeklinde bir tavsiyede bulunur ve der ki you must study for the exam. Sınava çalışmalısın. Yani burada arkadaşlar tavsiyenin sertlik derecesi artmış oluyor. Yani buradaki kişiler, bağlantılar, içtenlik de aynı şekilde should ve must kullanımını yönlendirebiliyor diyebiliriz. Bunu bu şekilde örneklerle daha iyi anlayacağız. Peki Hemen devam ediyoruz. You should buy a new car. Yeni bir araba satın almalısın. Tamam. Hemen must ile kuruyorum. You must buy a new car. E yine aynı şekilde yeni bir araba satın almalısın şeklinde cümlemi ifade etmişim. Peki burada şöyle bir senaryo kuralım. Örneğin siz arabanızı tamirciye götürdünüz ve tamirci kendi kendine düşünüyor sizin arabanıza bakarak. Hmm, bu araba aslında diyor ki fena değil. Bunun da götürür bu araba. Fakat ama yenisi alsa da hani fena olmaz gibilerinden bir düşüncesi var. Ve size diyor ki you should buy a new car. Yeni bir araba satın almalısın. Ama öncesinde diyor ki hani almasan da olur ama seni götürür ama yeni bir araba alsan daha iyi olur şeklinde should ile cümlemi karşıdaki kişiye bir tavsiye şeklinde iletiyorum. Peki tamirci arabanıza bakıyor ve arabanın durumunu vahim görüyor. Yani bu araba bunu ya, ya beni yarım yolda bırakacak ya da sıkıntı çıkaracak ve size diyor ki you must buy a new car. Yeni bir araba satın almalısın şeklinde size tavsiyesini vermiş oluyor arkadaşlar. Bakın senaryolar eşliğinde daha iyi anlıyoruz. Peki olumsuz cümlemi kurarken ben nasıl bir yapı izliyorum ona bakalım. Öncelikle öznemi, arkasından o anki duruma göre should'umu kullanacağım, must'ımı kullanacağım onu alıyorum ve should kullandıysam should'dan sonra not olumsuzluk ekini getiriyorum. Must kullandıysam must'tan sonra olumsuzluk ekini getiriyorum. Yani should not, must not şeklinde ve ardından verb bir yani fiilin birinci haline getirerek ben cümlemi olumsuz bir şekilde ifade ediyorum. Burada should not'tan shouldn't şeklinde kısaltması olarak bahsedebiliriz arkadaşlar, ifade edebiliriz. Must not'ı ise mustn't şeklinde ifade edebiliriz. Peki hemen örneklerimize bakalım. Ne demişiz? You shouldn't read this message. Bu mesajı okumamalısın demişiz. Örneğin arkadaşlar arkadaşınız sevgilisinden ayrıldı ve size e, arkadaşınıza bir mesaj attı. Fakat siz ondan önce gördünüz ve dediniz ki arkadaşınızın üzüleceğini düşünerek bu mesajı okumamalısın dediniz. Evet, burada hani okusa da olur, okuması da olur. Size bir zarar olmaz. Karşısındaki kişiyi düşündüğünüz için siz orada bir ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir tavsiyede bulunmuş oluyorsunuz ve diyorsunuz ki you shouldn't read this message. Bu mesajı okumamalısın şeklinde bir tavsiye cümlesi belirtiyorsunuz. Peki iki arkadaş yan yana oturuyorsunuz. Diğer arkadaşınızın telefonu masanın üzerinde açık kalmış ve bir mesaj geldi. Arkadaşınız da o anda nereye gitmiş olsun? Lavaboya gitmiş olsun. Ve yanınızdaki arkadaşınız size diyor ki mesajı okusam mı acaba diyor. Şimdi ben de diyorum ki arkadaşıma you mustn't read this message. Bu mesajı okumamalısın. Çünkü niye? Etik ve ahlak olarak birincisi uygun değil. İkincisi ise onun özelidir. Okuyamayız arkadaşlar. Ben burada tavsiyenin sertlik derecesini arttırmak için ne yapıyorum? Mustn't'ı kullanıyorum ve you mustn't read this message diyerek bu mesajı okumamalısın şeklinde karşımdaki kişiye tavsiye veriyorum. Ve karşımdaki kişiye tavsiyede bulunduktan sonra bu arada shouldn't ve mustn't ile cümlemi nasıl kurmuşum onu da anlıyorum. Peki bir diğer örnekten devam ediyoruz. You shouldn't watch this movie. Bu filmi izlememelisin demişti arkadaşlar. Peki neden böyle bir tavsiyede bulunmuş olabiliriz? Ben filmi izlemişimdir geçmişte ve beğenmemişimdir. Arkadaşım da diyor ki ben bu filmi izleyeceğim. Siz de diyorsunuz ki you shouldn't watch this movie. Bu filmi izlememelisin.
Şeklinde ben karşımdaki kişiye tavsiyemi veriyorum. Peki küçük bir çocuk var ve korku filmi izlemek istiyor. Siz de biliyorsunuz ki bu filmi izlerse psikolojisi olumsuz etkilenecek. Ve diyorsunuz ki you mustn't watch this movie. Yani bu filmi izlememelisin. Ne oldu arkadaşlar? Benim tavsiyemin sertlik derecesi artıyor arkadaşlar. Evet. Hemen arka sayfadan devam ediyorum. Harikayız. He shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemeli. Peki neden? Örneğin maç yapmış olabilirler arkadaşlar. Halı sahada maç yaptılar ve çıkışta soğuk su içmek istedi. Ve siz ne dediniz? He shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemeli. Ama içerse de kendine. Arkadaşım benim, uzaktan tanıyorum veya arkadaşım içerse de kendine. Ama siz yine tavsiyede bulunuyorsunuz ve diyorsunuz ki he shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemeli diyorsunuz. Peki alta bakıyorum. She mustn't smoke in this room. Bu odada sigara içmemeli demişiz arkadaşlar. Neden? Birincisi kapalı ortamlarda sigara içmek yasak günümüzde biliyorsunuz ki çok güzel bir yasa. Bir diğeri ise karşı etraftaki kişilere arkadaşlar zarar verme hakkı yok. Bu tür durumları ben mustn't ile ifade edebiliyorum ve she mustn't smoke in this room diyerek bu odada sigara içmemeli şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Peki ben should ile soru cümlemi nasıl ifade ediyorum? Hemen ona bakalım. Burada arkadaşlar sadece should ile öznenin yeri değişiyor. İlk sayfada ne demiştik? Mesela örneğin I should, orada you şeklinde bahsetmiştik. I should go to doctor. Doktora gitmeliyim örneğin. Ben bunu soru cümlesine çevirirken ne yapıyorum arkadaşlar? Should'u başa alıyorum. Özneyi ise ikinci sıraya alarak ben should ile soru cümlemi ifade etmiş oluyorum. Ve should I go to the doctor diyerek doktora gitmeli miyim şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Peki olumsuz soru cümlemi nasıl kuruyorum arkadaşlar? Burada shouldn't yani should not şeklinde ilk olarak getiriyorum. Arkasından öznemi getiriyorum. Arkasından fiilimi getirerek ben soru cümlemi ifade ediyorum. Ve shouldn't I go to the doctor diyerek doktora gitmem gerekmiyor mu şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Burada arkadaşlar doktora gitmem gerekmemeli şeklinde bir cümle biraz saçma olacağından dolayı gerekmiyor mu şeklinde çevirmişiz. Peki hemen bir diğer örneğimize bakıyoruz. Should he visit them? Onları ziyaret etmeli mi demişiz. Peki ben bunu olumsuz soru cümlesi yapayım. Shouldn't he visit them? Onları ziyaret etmesi gerekmiyor mu şeklinde biz cümlemizi ifade etmişiz. Yaptığımız şey çok basit. Özne ile arkadaşlar should'un yerini değiştiriyoruz. Bakın yine aynı şekilde burada örneğin ben he should visit them dersem ne olur arkadaşlar? Onları ziyaret etmeli olur. Ben burada should'u başa, he ise ikinci sıraya alarak arkadaşlar should he visit them dedim ve onları ziyaret etmeli mi şeklinde soru cümlemi ifade ettim. Burada ise arkadaşlar bu shouldn't'ı anlamadıysanız hemen şöyle açalım. Örneğin ben he shouldn't visit them. Evet, them arkadaşlar, them değil, visit them şeklinde ifade ediyoruz.
Burada he shouldn't visit them dersem arkadaşlar ne oluyor? Onları ziyaret etmemeli şeklinde oluyor. Peki ben bunu ziyaret etmesi gerekmiyor mu şeklinde çevirmek istediğim zaman ne yapıyorum? Shouldn't'ı başa alıyorum. Öznemi ikinci sıraya alıyorum ve cümlenin devamını olduğu gibi yazarak olumsuz soru cümlemi ifade ediyorum. Ve harika bir şekilde anlamış oluyorum. Evet. Have to ve has to gelmiş arkadaşlar. Have to ve has to zorunda olmak anlamına gelmekte. Ben have to ve has to'yu arkadaşlar geniş zamanda, gelecek zamanda ve geçmiş zamanda bir zorundalık belirtmek adına kullanabiliyorum. Peki hemen geniş zamanıyla başlayalım. Geniş zamanda olumlu cümlede ben zorunda olmak, yani have to ve has to'yu nasıl kullanıyorum? Öncelikle öznemi, arkasından have to'yu veya has to'yu şöyle yazalım. Altta da açıklayacağız. Arkasından fiilin birinci halini getirerek ben have to ile geniş zamanda olumlu cümlemi ifade ediyorum. Peki hangi durumlarda have to, hangi durumlarda has to getiriyorum? Eğer ben cümleme I, you, we, they öznelerinden herhangi biri ile başlıyorsam have to, he, she, it özneleri ile başlıyorsam arkadaşlar herhangi biriyle başlıyorsam özneden sonra has to getirerek zorunda olma durumunu cümle içerisinde belirtiyorum. Bakın ne yapmışız? I öznesini getirmişiz. I'dan sonra hangisi geliyordu? Have to geliyordu arkadaşlar. I have to arkasından fiilimin birinci hali finish, bitirmek fiil arkadaşlar. Finish'imi getirdim ve I have to finish my homework diyerek ödevlerimi bitirmek zorundayım şeklinde cümlemi ifade ettim. Bakın I have to finish. Neyi bitirmek zorundayım? Ödevlerimi. Kimin ödevlerini? Benim ödevlerimi. O yüzden burada my homework dedik. Burada da bir bakış açısı yaratarak farkındalık yaratalım ve İngilizcemize biraz daha bilgi katalım. Ne dedik? I have to finish my homework. Ödevlerimi bitirmek zorundayım dedik arkadaşlar. Peki bir diğer örneğim we have to visit them. Onları ziyaret etmek zorundayız. Bakın we öznesinden sonra ne geliyordu? Have to. Have to'yu getirdim. Arkasından ziyaret etmek anlamına gelen visit fiilimi getirdikten sonra onları anlamına gelen them'i getirdim ve onları ziyaret etmek zorundayız şeklinde cümlemi ifade ettim. They have to arrive there in time. Oraya zamanında varmak zorundalar. Bir diğer örneğe bakıyorum. Ne olmuş arkadaşlar? She'den sonra ne gelmiş? Has to gelmiş. Neden? Eğer ben geniş zamanda olumlu cümleyi he, she, it öznelerinden herhangi biri ile belirteceksem bu öznelerden sonra ben has to getiriyorum arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Ve she has to take the exam diyerek sınava girmek zorunda şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Ve arka sayfadan geniş zamanda have to ve has to ile nasıl cümle kuruyorum ona bakıyorum. Evet. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Bunu bildiğiniz geniş zamanda olumsuz cümleye çevirme şeklinde düşünün. Ben geniş zamanda olumsuz cümle kurmak için ne yapıyordum arkadaşlar? I, you, we, they öznelerinden sonra don't olumsuzluk ekini, he, she, it öznelerinden sonra ise doesn't olumsuzluk ekini getirerek, kelimesini getirerek cümlemi ifade ediyordum. Bakın I don't have to finish my homework. Birinci sayfadaki cümlelerin bir önceki sayfadaki cümlelerin olumsuz halini yapıyoruz. Ve I don't have to finish my homework diyerek ödevlerimi bitirmek zorunda değilim şeklinde cümlemizi ifade ediyoruz.
Bir diğer örneğim, we don't have to visit them. Onları ziyaret etmek zorunda değiliz. She doesn't have to take the exam. Sınava gitmek zorunda değil şeklinde cümlemizi ifade etmişiz. Burada ne dikkatinizi çekti arkadaşlar? Hani she'den sonra has to geliyordu. Burada neden have to geldi? Arkadaşlar, burada olumsuz bir cümle ifade ettiğimden dolayı ben burada doesn't, yani olumsuzluk ekinden sonra, olumsuzluk kelimesinden sonra have to getiriyorum. Has to getirmiyorum arkadaşlar. Peki bunu nereden akıl edebilirsiniz? Geniş zamanda ne oluyordu arkadaşlar? He, she, it özneleri olumlu cümlede fiillerine ne yapıyordu? S takısı alıyordu. Ama ben geniş zamanda olumsuz veya soru cümlesi kuracağım zaman fiil S takısı almıyordu. Aklınıza buradan getirebilirsiniz. Sadece ben geniş zamanda ne yapıyorum arkadaşlar? She doesn't dedikten sonra ya da he doesn't veya it doesn't dedikten sonra have to getiriyorum. Has to getirmiyorum. Buna dikkat ediyoruz. Yine aynı şekilde soru cümlesinde de böyle olacak. Arkadaşlar, hemen soru cümlelerimize bakalım. Do you have to finish your homework? Ödevini bitirmek zorunda mısın şeklinde bir soru cümlesi ifade etmişiz. Peki geniş zamanda ben soru cümlemi nasıl ifade ediyorum arkadaşlar? I, you, we, they öznelerinden önce do getirerek, he, she, it öznelerinden önce ise does getirerek ben soru cümlemi kuruyordum. Evet ve do you have to finish your homework diyerek ödevini bitirmek zorunda mısın şeklinde cümlemi ifade ettim. Burada ise she ile bir soru cümlesi oluşturacağımızdan dolayı öncelikle does she'yi getiriyorum ve arkasından have to take the exam diyerek sınava girmek zorunda mı şeklinde ben soru cümlemi ifade etmiş oluyorum.